Bir murakabe şuuru içerisinde olmamız lazım. Murakabe ne demek? Allah'ın bizi her an sürekli gözetliyor olması demek. Murakabe şuuru bunun bilincinde olmamız. Bunun bilincinde olan insanın özelliği, Müslümanın özelliği günah işlememeye gayret eder. Günah işlediğinde de hemen tövbe eder. Eğer Allah'ın kendisini daima gözetliyor olduğu her zaman aklındaysa günah işlemez. Günah işlediğinde de hemen tövbe eder. Bir hadisi şeriflerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. İttegillâhe haythumâ kunte. Nerede olursan ol, Allah'tan kork. Allah korkusu dünyalık korkular gibi değildir. Biz dünyada örneğin depremden korkarız. Değil mi? Yılandan korkarız. Korktuğumuz böyle şeyler vardır. Kimimiz karanlıktan korkar, kimimiz sudan korkar. Hepimizin böyle korktuğu şeyler vardır. Allah korkusu böyle değil. Takva, yani Allah'a saygılı olmak, Allah'ın sınırlarını, çizdiği sınırları aşmamak. Hani deriz ya, biraz şuna benzer, babamdan korkarım. Yani çekinirim babama karşı, ayağımı uzatamam önünde, o konuşurken lafına giremem gibi söyleriz ya. İşte bu baba korkusuna biraz benzer. Hani bir teşbih yapacak olursak. Allah korkusu, Allah'ın sınırlarına riayet etmek. Allah'ın haramlarını bilmek, onlara karşı dikkatli olmak, emirlerini bilmek, emirlerini yerine getirmeye gayret etmek. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Yani şimdi insanın her an duygusu aynı olmaz. Örneğin Kabe-i Muazzama'da olsak, şu anda Kabe'ye karşı bakıyor olsak, <clears throat> içimizdeki duyguların çok büyük çoğunluğu rahmanidir. Hacca gidenler bilir, Arafat'a çıktığımızda o rahmani duygularımız artık coşar. Gözyaşları sel olur. Keşke hep öyle olsak. Ama bazen burada günlük yaşantımızda o kadar hayatın hengamesine kendimizi kaptırırız ki az daha namazı kaçıracaktım deriz. Allah Allah ya namazı bile neredeyse unutmuştum diyecek, Allah korusun duruma gelmiş oluruz.